YouTube!
Hadi hadi gel.
Selamlar canlarım.
Selamlar kardeşlerim.
Bugün yayın dışı.
Kardeşlerim.
<laughs> Yayın dışı takım arkadaşlarımla video çekiyoruz.
Tamam tamam dur ya.
Takımlar aktifteyiz arkadaşlar.
Buraya kadar gitmiyor ki.
Öyle. İyi seyirler hepinize.
Kontak B M ile kontak alalım.
Bir.
Hazır.
Bekliyorum sayda.
Kanka burayı beraber pikleyelim.
Bir, iki.
bir, iki.
Tamam.
Verdim. Boruyu veriyorum.
Backside'a T P oldum. Backside flash göz yap backside'a.
Neydi, neydi bekle sağlığı vereceğim.
Oo erken atmayacaksın. Gördün adamı.
Biri işaretlendi.
Yok orası.
Backside yok. Backside yok.
Verdim boru go.
Attım.
Öldü lan adam.
Attım T P.
B'de düşman
Hop.
Yo kötü oynadık.
Kör kör vurdu oğlum beni.
Tamam sakinleşelim. Helal.
daha çok Dolduruyorum.
Öldü lan. Ben de smoke'tan vurdum.
Dolduruyorum.
Sol yakın.
Solda Reyna.
Lan solda varmış ya.
Bekliyor bir tane daha.
Bekliyorlar.
Evet, oğlum.
Birim.
Yok edildi.
Bir canım var. Can var mı?
Sağ yakın biri.
Can var mı Ege?
Gel solu kapatacağım volumla sağa pikleyeceğiz.
Sakin ol. Sakin olsanız da biraz. Freeze freeze.
Bekle kontak. Beni dinle, kontak oynayacağız. Gel.
Bekle bana geliyorum. Full itilim beyler. Görüş aç.
Sağlı sollu.
İndir.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş sekiz Reyna.
YouTube!
Ya şu biz niye bu volu kırmıyoruz lan?
YouTube like at. Tamam bak beyler tilt olmayın, Allah razı olsun. En tik, en kötü kaybeder geçeriz. Tamam mı? Ve böyle haftada bir takımla beraber bir video çekebilirim.
Dur.
Haberiniz olsun.
Dur dur dur.
Heaven pikliyor. Blok yiyorum. Heaven'a vurun amına koyayım.
Şuna vuralım. Rampaya vuralım.
Beraber bir iki. Sağa bakıyorum.
Şurada.
Site'de C T'de T P'm var.
Görüş vereceğim ben buna.
Neredesin?
Slow yedim, oynayamıyorum.
Can C T smoke attım. İçine tip atabilirsin kanka. Tam güzel güzel attım.
Fake flash atıyorum. Fake flash T P atacağım. Heaven'la fightlayalım. Gelin.
Tamam bana gel. Smoke bitti. Heaven'a cross'uz.
Dedi.
Reload'dayım.
Geç. Fight'ta.
Beraber bir.
Heaven altı.
Görüş. Heaven, Heaven. Bana koşuyor.
Bait atıyorsunuz da ikiniz de.
Q vereceğim. Dur.
Yakala.
Takımdaki baiter'dı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel gel. Reveal'ın var mı? Göksel vent işine.
Vente var. Prowler mı Reveal mı direkt?
T P atacağım. Ben vent işini atsana.
Önce Prowler mı atayım?
Ee, reveal atsana vent işine. Vent işine reveal at.
Tamam atarım da buradan geçemem.
Rez B main'deydi.
İste. İstediğini atayım.
At şimdi reveal'ı. At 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 şimdi reveal'ı.
Attım.
T P atacağım.
Seni bulacağım.
Kanka B adam A main'i agro aldı.
Vente var. Kırdı şimdiden.
Oldum buraya. Tamam, vent'e oldum.
Tamam.
Vent'e oldum.
Sakinleşelim bize bu.
Şu duvarı kırabilir misin Göksel?
Neresi? Sağına mı? Dur.
Aynen kır onu. Tamam, vent'e oldum.
Şey Water'a dikkat pushlar. Ege default'unu alayım git yürü.
Rez.
Sage.
Ha, oldum
Baran bakıyor.
Sage
Baran bakıyor
vent'e hala.
Heaven'da.
Vente.
Tamam. Pillar dead Raze bomba da yok.
Öldü vent.
Sakin. Sakin. Kilimiz var.
İlk sola bakıyorum.
Oldum shoulder'ına.
A push'a bakıyorum.
Ege Ege
Tekur gel.
Tamam, B main'i grup B main yapalım.
default'u alacağım yürü.
Dinlesene beni.
Shoulder atışına bakıyorum.
Heaven'a pick atacağız herhalde.
T P'm yok.
Smoke atma Baran. Güven bana. Beraber Heaven'a pick atalım. Dörtlü gel.
Flash atarım, flash atarım, flash atarım sizin
Sağlı.
Okey,
Hazır
için gelin.
atarım.
olun. Sağlı. Bir.
Sağınıza atıyorum flash.
üç,
Bekle slow.
At
Attım.
iki, bir.
Aa, oraya bakma.
bakayım.
Oraya bakma.
Boom.
Gel. Gel bak bak.
Spike bende.
Bakıyorum default'unuza.
Spike B'de
Raptors, Raptors yukarıda.
Aa, Heaven'da biri.
Raptors'ta.
Geldim Bekir abi.
Beraber.
Dede.
Bol arkası adam.
Ege sen neyim?
Tepledim.
Sen neyim Ege?
Pikliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Side default, default, default'a geçti.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Evet evet.
Nice.
Helal.
Attım.
Atıyorum flash'ı. Bekir arkanı dön.
Verdim bunu ben de.
Körüm. Bekir abi arkana bakıyorsun.
Yok. Klon attım.
Site'de biri.
Deep smoke versene şuraya.
Oldum.
Deep smoke ver.
Helal.
Öldü sağ.
Attım. Vent'e geçmeni smoke attım.
Tam Bekir smoke'a
Prowler'ım var.
Bombot verdim size, bekliyorum.
gireceğim. Smoke'un içine gireceğim
Prowler'ım var Can.
Size bait atıyorum.
bombottan sonra. Girdim. Öldü.
Evet.
Versin.
Senleyim.
Öldü Lurk.
A
Beni de vuracağım.
Vent'ten Vent'ten bana
site oyuncusu biri. A site vardı Can.
Bakıyorum peekledim.
spawnlayabilirsiniz isterseniz.
A site vardı. Eminim.
A, A bitirelim ha. A geliyor.
Vuruyoruz mu A'yı?
Aa evet evet vur, oynuyorum önden.
C T slow atıyor.
Flowers yok.
Base attım site'a. Elbow olabilir.
Side side side.
Side'da adam.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Heaven'ı aldım.
Köşeye kurdum.
Heaven'ı aldım.
Arkaya alacağım.
Heaven komple bende.
C T sağ bende.
Can kontağını pick atacağım C T'ye.
Bak C T, C T'ye agro move'layacağım ya. Solda.
Helal ol
Nice.
Öldü.
Toven.
Bekle, hızlı değil ama bekle.
Veriyorum. Verdim.
Gözüktü. Cahit.
Flash atıyorum Bekir.
Kör lan kör.
Fake T P attım. Boom.
Piklesene de aşağı beraber benimle beyler. Bir.
Ulti bastım. Ultiyle gelin.
Dedim.
Ultiyle ultiyle gel. Side'ı clearlıyorum. Side yok.
C T slow attım. Raptor slow attım.
Side bomboş, gel side'a. Side'a bak, side'a gel.
Çıktı rampa.
Bomba sende.
Ben sağ rampa kaldım.
C T wall attım.
Baran Heaven'a flash'ım var,
Heaven'a smoke yok.
Gel gel gel.
istiyor musun?
At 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 istiyorum istiyorum at çabuk.
Alsın birisi. Caner abi at.
Attım. Boom.
Bomba yaptım Caner abi.
Heaven kör oldu biri.
Plant atıyorum.
Baran abi sana bakıyorum.
Tamam arkaya gel.
Baran başka
Burada.
Sadece arka bakıyorum.
flash'ım yok.
Helal. Arka geliyor
Arka bir.
Arka bir tane.
beyler kalaba. Fade ulti atacak.
Fake T P atacağım. Fake T ile fightlayalım.
Kanka Heaven'a smoke atalım. City'de wall var.
Ulti, ulti
Arkaya pick atarız beraber.
C T wall.
yiyeceğiz ikimiz Ege.
Eğil eğil.
Ka e bu kaç saniye smoke Baran?
Ha? Sıkıntı yok. Ben Heaven'a
Can bekle.
Attım, nereye istiyorsun?
hold'luyorum.
Heaven'a Heaven'a.
Sen yakın hold'la Baran abi.
Rampaya attım.
Aşağıya hold.
Yakın yakın kontak
Gel.
Rampaya attım.
geldi adam. Sola gel, sola gel Göksel, sola gel.
Hold Hold aşağıya
Buraya holdum Ege.
Geldim
Double.
Baran sen de.
Can.
Ege double kal.
Kapatsana heal açacağım.
Öldü helal.
Nice
Nice. Bravo lan size.
Hayır hayır, insta benim tipim beklemiş.
Heaven'a mı çıkıyoruz gene?
Insta boru atacak, T P atacak. Evet evet. Yakına flash atacağım.
Yaptım.
Klon atacağım.
Pro bekle Prowler atayım bekle.
Arkan çıkar Bekir.
Attı Prowler. Var. Sight'ta. Bir daha Prowler attım sight'a.
Yakına flash vereceğim.
Öldü.
Flash verdim soluna.
Heaven heaven. Öldü öldü.
Helal.
Side.
Sağ var bir tane. Pikli ona.
Çıktı side side solda.
Heaven'a bakıyorum.
Default'ta. Flash veriyorum smoke arkasına verdim.
Bu mod verdim.
Boom.
Bir düşman kaldı.
Bol.
C T geldi.
C T Heaven geliyor Heaven.
C T veya Heaven geldi. C T C T.
C T.
Cross kal bana Can öyle kal.
Cross'um.
Kal. Ay vuramadım.
Allah için kanka.
Adamlar eko.
O zaman ben klon bırakıyorum buraya, ben de mid'e gidiyorum. Baran'la mid'e oynayayım.
Yava yavaş başlayalım, yavaş başlayalım.
Ege ölme boş.
Aşağı yakın Can. Sight'ta.
Yüksel abi Spike'ı yere
Klon isteyin, klon isteyin.
A kalaba.
atıyorum bana atıyorsun yerden.
Açtım.
Neydin?
Baran middeyim dedin, mid'de yoksun.
Yok bir şey daha geçiyor.
Tuşa
İstemeden yapmışımdır ya.
Salak öldü.
baktım da öldüm ya.
Öyle.
Egem gel kaldıralım.
Kanka A'ya gelsenize.
Adam bana revive'ın var ha Ege aslında.
Bekle, girme tek başına bekle.
Heaven'a hold kalsan C T wall atayım.
Can ölme.
Gelebildiysen ne güzel. C T'yi alacağım Heaven'ı valla.
Sage burada.
A side'da kuracaklar
Göksel T P
Kötü wall abi.
abi bizimkiler galiba.
atıyorum. Bizimkiler alsaydı aldı. Saldım ben.
Hızır tek. A yardım edin, hızır tek.
Göksel gel.
O wall var oğlum bende Can. Git hemen.
Bombayla.
Göksel gel.
Ay gapli gapli wall.
Çözüyor.
Oğlum ben de diyorum nasıl indiler.
Karanlık çöküyor.
Nerede lan Spike?
Ucuzcu.
Oğlum Spike nerede
Bombayı da
Spike'ı kapalı mı
ya?
kapalı kapalı kurmuşsunuz ya oğlum.
kurdun bir de?
Abi.
Niye acele ediyorsun?
Oğlum hem wall'u gap'le atmışsın hem Spike'ı kapatmışsın amına koyayım.
Ege a**ayım seni. Wall'u sadece bombayı buraya kuracaksın ya da buraya. Bak şu ikisinden birini kur.
Belli bir sen.
Bu mod flash yapalım. Klon bırakıyorum.
Beşemedim.
Bekliyorum.
Klonu gitsin. At tipini Baran. Flash atıyorum arkasına. Attım boom.
Reveal istiyoruz mu Mente?
Yok şeyde kontak gidelim
Demiyor.
Vent, ol, vent yok, vent oldum.
kontak. Ben varmış amına
Valladım onu.
Revive'lasana Ege.
koyayım.
Revive'ladım.
B push'a bakıyorum beyler.
Arkamız geliyor galiba buradan. Aynen.
Spike'ı aldım.
Main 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 main. B main A O P. Pressure'lı onu Göksel pressure'lı.
İndir.
Görmüyorum onu.
O P çocuk O P.
Öldü bir tane.
Gözleri karardı.
yedi O P yedi.
Biri işaretlendi.
Atladı. Sizde beyler adam. Ve sizde volda volda sizde adam.
Piklemiyor.
Size yakın solda.
Pikleyeceğim onu.
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Bitti bitti.
Heaven geldi.
Heaven'da.
Bekle vuracağım bekle. Sakinleş yine de bakıyorum.
Bomba sende.
Peki.
Gördü beni, gördü.
Baran düştü mal gibi.
Kapandım.
Oldum ona.
Kapalıya kurdum.
Gördüğü için atladım ya.
Turtle. Turtle. Koş mikro basma şapalığa vuracağım şimdi.
Spike kuruldu. Yakala.
Oldum, çıkan yok, çıkan yok.
T T bende tamam.
Sakinleşin. Çıkmadı adam.
Geçer C T'ye.
Ege kontağı pick atabilir.
Her adımından haberim var.
Nice.
Helal. İşte bu takım.
Bizim takımın...
Bu videodayım kanka bak video için YouTube kardeşlerim şu an kaos oluyor farkındayım ve ben de çok iyi oynamıyorum.
Kaos şey mi? Kaos Vandal.
Ama arada böyle takımla video istiyorsanız yorumlarda belirtin. Turnuva maçlarını atacağım ama turnuva maçlarını kompsuz atacağım haberiniz olsun.
Ekolar.
Baran default atmamız lazım da takım
Burası.
Rampa default diyor.
bizim cacık biraz kanka.
Vente smoke reveal ok atayım oraya. Problemim var.
Bekliyor bence o birini ya. Birini bekliyor gibi.
Judge mı acaba?
Olabilir Cacon'a dikkat et.
Olabilir.
Kıralım bir anda.
Bir saniye.
Arabistan.
Sola bait satıyor olabilir Göksel adam.
Beyler sola bakacağım bitince sağıma bakın. Ne yapıyorsam olarak bence buradan pick atalım beraber beyler.
Çek bitecek. Kanka Vol'dan sonra Bekir kontak durur.
Problemimla.
Bekir default alsın kontak arayalım.
Tamam.
Yok solda.
Problemları iste bence bak dinle.
İlk sola pikledim. Bekle bekle pikliyorum.
Heaven'ı pick atalım.
bir, iki.
X yap, X yap.
Bakayım default'la.
Bakıyorum default.
Sola bakacağım.
Tamam ben de plata bakıyorum uzağa.
Yok backside'e backside'e göz atsana flash atacağım.
Oğlum solda yürüyorsun Göksel abi. Öleceksin sen.
Ya Göksel.
Girdim. Girdim ama girdim
Ne
Tamam B boş
girdim.
yapıyorsun?
beyler.
Göksel abi ne yapıyorsun?
Backside olur. T P fake T P atıyorum pikle. Attım.
Yok.
Yok yok.
C D'ye smoke atma Heaven old'la.
Son otuz saniye.
Heaven var.
Heaven'a bakıyorum ama. Altıma gelsenize biriniz.
Yoksa üzerine geliyorum double.
Valladım Heaven'ı.
Gel.
Ananı sikeyim.
Üzerine geldim.
Biri de altımıza gelsin, altımıza gelsin.
yüz kırk yüz kırk yüz kırk. Baran yüz kırk silahımı alacak.
Valladım Heaven'ı, valladım.
Arkaya bakıyorum Baran.
Alsın ya, bir şey olmaz.
Arka claw yüz kırk.
B'ye girerken güvenin bana.
Oğlum yeni <laughs> zaten yeni yok zaten ne?
Buraya prowler atayım. Buraya prowler atayım. Can şuraya flash atlasın sağ pick atalım. Yoksa sıkışırız
Bak ben
Oğlum zaten yeni yok, sen
site'da.
sana bir de şey söylüyorum.
niye ekstra yap?
Diyorum ki abi default'una bakın böyle yürüyorum. Ben ona dedim ne yapıyorsun? Sağlı yürümen lazım.
Oğlum la.
Öleceğim boş yere.
Can sağlığı. Şuradan biri benimle yürümesi lazım. Bıraktı beni.
Abi.
Şuraya bir reveal versene Göksel'im direkt. Main'e smoke atıyorum. Can
Ege bombayı s**eyim bak
Peşlerinde.
arkaya el ben kolayım.
şunu adam akıllı. Hadi Baran. Nereye ventim bro?
Bir de bir atsana.
Can abi round başladı.
Ben de bir reveal at kardeşim.
T K kalan
Hızlı mı istiyorsun?
Kesin.
At kardeşim.
Otla batmışsınız Allah'ın Allah'ın.
T P'yi koydum kardeşim.
Bomba dostum yolda.
Sage B M yakında.
Hold'um buraya kardeşim.
Kurt versene şeye.
Tamam, ventime baksın Baran. Bekle smoke bitince atacağım. Hemen mi istiyorsun?
Vent'ine bakıyorum.
Abi bomba da attım zaten.
Geliyorum.
At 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 şimdi.
İndir.
Water push'a bakıyorum ben.
Solda.
Çanta yolda. Uyusun da büyüsün.
Sağa bakıyorum senle.
Sage B M'indeydi.
Vent aldım.
Sage B M'in duvar vardı.
kırk yedi.
Kaldıracak beyler bunu. Yanıma gelin.
Ay Allah.
Boru atarım.
At at.
Atıyorum.
Baran mail'ini, vent, ventini aldım.
Attım.
Kader
Ventim
Bir tane daha var.
oldu.
bende.
İndi.
Baran bir tane daha var.
Walladım venti walladım.
Venti valla. Ha gayret oğlum.
Rahatlayım. Tamam.
Gökselim.
Bariyer
Öldüm. kırk vurdum Reis'e.
Geliyorum. Ultim var benim.
Kaldırmaya gelecekler Can. İki tane Heaven'da ceset var.
Oğlum bu wall ne oğlum?
Şöyle cross koysana Ege benimle. X yap.
Kontak oynayalım. Ultim.
X yap, sola bakıyorum.
Ultim var benim.
Bakıyorum Raptors'a.
Sağ kol atana bakıyorum. C T'den araya gidebilir miyiz?
Sage B main'deydi.
C T'den gidelim.
Sage'in wall gitmiş. Tamam. Sağına bakıyorum, X yap.
Kırdım. Solunu aldım. Beraber beraber C T'den gel gel.
Nice.
Kalan son oyun.
Toven videoyu güzel gözükmek istiyor. Baksana kanka bak.
Heaven'a He- Heaven'a doğru gideceğim ben ultiyle.
<laughs>
Burası.
Kanka bak Heaven'a doğru gideceğim ultiyle.
Burası.
Kontağı ulti atayım mı Can senin kontağına adam görüp?
Heaven'dan alalım.
Rüyacıyı
Şuraya ulti basayım, beni koru o zaman.
Heaven'dan alalım.
Baran bekle
Heaven'dan
Raptors'ı o zaman
kontağı.
alalım.
slowluyorum.
Bekle.
Şuradan ulti basacağım Can için.
Yakına dikkat.
Ha tamam bas.
İndi.
Raptors'ı slowladım.
Can kontağı ulti tutuyorum işte. Attım onu ulti.
Heaven'da var bir tane. Baran bir tane Heaven var. iki iki C T Baran.
Geldim Bekir abi.
Side biri, side biri.
Vuracağım onu.
Yemedim pull. Pikli adam.
Öldü C T.
Bomba sen de gene Ege. Bomba ver bana, ver.
Flash pick yapalım bir C T'ye.
At at at.
Flash pick. Baran gelsene.
Düşman aldım.
Ege bana sıkıyor. Geldim, borum var.
Baran flash pick yapalım. Baran gel.
Boru onu.
Arka gelebilir.
Öldü. Flash attım.
Spike kuruldu. Bir düşman kaldı.
Arka gelebilir.
Öldü.
Last Judge vent tarafı.
Bu ventteydi. C T gelecek ya da arka gelecek.
Arkaya bakıyorum.
Judge
Ege'ye Sage vermememiz gerekiyormuş. Onu öğrenmiş oldum ben yani.
Ege sen ne bomba
Niye?
Ben
kuruyorsun ama? Ben taşıyayım bombayı ya.
Ege harbiden rezalet bir Sage gameplayer.
Abi ben beta sayıldım, sen bilmiyorsun.
Beraber gel S W A T gibi yap.
Burada orospu çocuğu burada. Flash attım.
Toven'i koru, Toven'i koru.
Can abi gel heal atayım.
Elraen'i koru, Elraen'i koru.
Gel heal atayım.
Dur dur git git. Seviyorum ben orospu çocuğu orada duruyor.
Ben öldüm beyler. <laughs> Ebu teyze alayım, teyze aldım.
Alayım mı?
E, nade çekmeyi istiyorsan bir yere yapalım.
Allah.
Bana abi kla...
Al tatlı
Beklemezler ha nade çekmeyi.
bakarız ya round içinde.
Defansif kuvveti güçlü.
Tamam site'deyim, buraya atarsın gelirlerse.
Klavye.
Şurada.
İpim var.
Bitti görüş beyler. Görüş attı pardon, smoke bitti, yanlış söyledim.
Tamam B'yi aldım.
Neredesin?
Dönmüş
Clove
Rampa var bir
galiba.
Hey rampa.
tane.
Biri işaretlendi.
Clove da
Tipim
Ege boru
burada.
var benim bak
Clove burada.
atabilirim senin için.
A'da. A'da tipim var.
Boru mu?
Can at T P double C
Daha değil.
Ege buraya boru atabilirim.
T yap, double pick atalım. Gel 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 Can gel.
Daha değil.
Sage'in armoru olmaması lazım.
Tamam dur B'ye bir clearlayayım.
Atayım Ege boruyu. Sağına
At.
Can gel, gördü beni.
attım.
Beyler orası eksik.
Can gelsene bir gel.
Kaç kaç? İki daha, iki daha, iki daha.
Heaven'la fightlayalım
A'da düştü.
Off off.
Heaven'la. Geldim.
Ege gel double.
Ben de geliyorum, bekleyin beni.
Göksel gel pikleyelim.
Yaklaş yaklaş.
Gel.
Say bir iki.
İki.
bir iki.
Bir düşman kaldı.
O da buradaydı.
O da.
Evet.
Alt kal öyle Baran.
Side yürümüş mü olabilir?
Oğlum nereye gittiniz?
Gel rahatlayayım. Koy.
Cross'um, cross'um, cross.
Helal.
Ha.
Adam beni vururken niye kura
Baran ben senden göremedim. Şöyle duruyorsun, göremiyorum senden. Böyle duruyorsun.
C T L'ye bastım.
Kanka.
Nasıl göremiyorsun?
Çok toksiklik yapıyorsun Baransel.
Al oğlum ağzına. Videodan görürsün Baran. Videodan görürsün.
Bunu yapma bir daha.
Videodan görürsün. Alt kal öyle Baran.
Side yürümüş mü olabilir?
Beyler sövmeyin ama A'dan direkt açılıp öleceğim Phantom'la.
Flash'ım yok zaten.
Şey, vol atma bakayım. Ege vol atma.
Tamam.
B. Reis B.
At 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 vol at.
Execute galiba.
Abi atmadım.
Dön tipi attım. Göksel saldım seni.
Vol atsana bir de.
At atmadım abi.
Neyse.
Mid var mı?
Bir de rotation için wall atman lazım.
Ama git git at.
Atıyorum abi.
Salak adam.
Attım.
Bekle beni, vuracağım, bekle.
Amına koyayım.
Peki abi
Ben çıkamadım.
Oha.
Bekir alacak.
hold up.
Seni nasıl vurdu orada?
Phantom'ı alın, Phantom'ı alın.
Bu Phantom'ı sana vermeyeceğim ha.
Ege solunu aldım, sağınla fight'la.
Phantom'ını al o zaman. O da orada, satma.
Bir düşman kaldı.
Boru attım kör.
Bir tane daha, bir tane daha.
Spike B'de düştü.
Nice, çok iyi, helal.
Oğlum Torben çok iyi oynuyor lan bu oyunu. Ama kim Torben?
Göksel sen <laughs> Göksel. Sen nasıl?
Ya görüş at dönüyorum.
Yok.
Saklanıyordur ondan ama döndüm can.
Bana smoke lazım bir de.
Bakayım var.
Evet.
Bir de yardım lazım beyler.
Smoke atıyorum.
Oldu oldu.
Şu an mail'e geçebilir Can abi.
Ege geliyorum.
Vent'e geçebilir sana.
Çok geç çok geç.
Kontağa bakı duruyorum.
Ege prolar atacağım önüne.
İndir.
At. Smoke içi adam dodge attı ona.
Dönmüşler tamam. Olabilir, ben döndüm A'ya.
Yok yok dodge'ladı.
B var, B main iki.
Ege koşsana, koşarak koşarak rotasyon versene.
A'ya dönsene Ege'm sen, güven bana.
T P attım çıktım.
İndir.
Geldim Can abi.
Blok atabilirim boruyla.
Yok başka
Silah var.
Yoksa boru atayım
burada.
At.
Silah var,
pikle istersen.
At.
Vandal al.
Attım.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Baransel.
Nice.
Biz seninle var ya bak.
Oy işte takım oyunu. İşte takım oyunu.
Aslında çok iyi anlaşıyoruz normalde de. Araç gelir. Koruyun beni.
Flash veriyorum.
A var.
Ebu.
Ah be abi.
Daha flash attım.
Bingo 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 bingo.
Bir düşman kaldı. İndir. Tertemiz.
Ya ama.
Nice. İşte bu.
Kulaklı şarkı. Oh be, Ege'siz oynayacağız. Oh çok iyi. Oh yavaş yavaş.
Dolduruyorum.
İnşallah bu takım lige çıkacağız hep beraber. E, desteklerseniz.
İnşallah bu takım takım
Desteklerseniz sevinmem.
Göksel insta bir kurt açabilir misin?
Mid'e insta smoke başlar mısın?
Yalvarırsan.
Şu artık B main'den kol atarak başlama.
Lütfen de. Lütfen de.
Mid'e insta smoke başla ne olur.
Atayım başlayayım. Başlayayım başlayayım.
Lütfen de Baran.
Göksel, Ege mid'e flash'la smoke'tan flash'la çıkalım.
İndir.
Aa.
A'ya T P.
A var.
Gelmiyor. Kırdım kurtunu.
Heaven var mı?
Ben geçiyorum Heaven'a.
Görüş vereyim Heaven'a.
Seni bulacağım.
Smoke attım main'e.
Şurada.
Oğlum.
Boru attım. Kör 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 hepsi kör
Phantom.
Bir düşman kaldı.
hepsi kör.
Ace, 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 ace.
Ay o da kör o da kör o da orada.
Oo, Max, Ebu Bekir. Ebu Bekir iyiyim. Arkadaşlar ben Phantom oyuncusuyum, o yüzden Vandal'la bifledim orada ama Ebu beni taşıdı orada.
Az kaldı.
Ben de yapacağım bu maç.
Cesaretleri kırılıyor.
It's been a long
YouTube.
YouTube like it.
Bu
day. A X
Kabusa gömülün. İndir.
B yok.
Side'da.
flash attım bir de.
E bitti muhtemelen, bakalım. Hop.
Under'da.
İki rampa smoke işi.
Can aldık eli. iki yaşlı veteran.
Göksel gel.
Rampama bak, A P'le vurayım site'ı.
altmış üç Fade.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Öldü.
Ayakta kalan son oyun.
Aa, site'den vurdu o e. Aa! Lan enti lan, çok kötüydü.
Oh. N T.
Mid var.
İndir.
T P attım ben direkt.
Konuşma konuşma info verme.
Beraber mid fightlayalım. Beraber mid fightlayalım. dört mid yapalım.
Fade seksen vurdum. Fade.
Ulti basacağım Baran. Kontağı boru tutsana.
Anayı.
Bak burada.
Fade seksen.
İkisi işaretlendi.
Niye konuşmuyoruz anlamadım.
Bak burada burada burada. İki tane.
Neredesin? Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
B main olabilir.
Yem çıktı. Sahte ışınlanma.
B bunun tarafını alacağım.
İndir.
Kol atıyorum. Biri vent'e baksın. Nereye bakıyorsunuz?
Hı, sıkıştım, sıkıştırdı, sıkıştırdı.
Konuşurmuyorsunuz da yani. Bir yerleri de hold. Sewer'da yok. Sewer'ı aldım. Göksel B Heaven'a bak, şey mail'e bak.
Buraya bakıyorum.
Güzel pozisyonlarımız, kalın böyle. Bozma.
G G.
Savunucular kazandı.
YouTube like at. Arkadaşlar açıkçası ben çok vuramadım ama takım olarak oynadığımız için maçı YouTube atmak istiyorum.
Go fucking gosaydam.
Eğer bu tarz bir devamını istiyorsanız beğenip abone olursanız sevinirim. Ve benim takımdakiler de istiyor. Oynayalım böyle arada size de paylaşalım bol bol. Görüşürüz.
Can.
Bay bay.